Balkabağı vardı ama azdı, önemli değildi.
Hmm. Nasıl yaparlardı onun tatlısını?
Balkabağını değil de bir kara kabak vardı bizde.
Hmm.
Doğru simsiyah dışı kabuk. Bu da değirmi olurdu böyle te- tekerlek yermi.
Hı hı.
Kabak. Onu yerdik biz.
Hmm.
Çok güzel tatlı olur o kabak yemesi.
Hmm.
Öyle tatlısını falan yapma yok.
Hmm.
Tatlı yapma bilme bilmezlerdi. Şöyle şöyle şu büyüklükte taklalar keser kabağı. Çok da kalın kabağı var.
Hmm.
Şey kabuğu var.
Kabuk.
Kalın da kabuğu var onun.
Hı hı.
Böyle koltuk plak gibi kalın kabuğu var. Böyle şu büyüklükte falan keserle taklar taklar soyarlar dışını. Onu taklarlar. Keserine soyarlar dışını.
Hı hı.
Şey öyle bıçağı falan gücü yetmiş yetmez.
<laughs>
Ondan sonra taklar onu, kabak tenceresi diniyor ya.
Hmm.
Adı işte oradan kalma.
Hmm.
Kabak kara kabağı.